Merhaba OranAnalizTV ailesi. Bakın neden numaralar yok? Çünkü arkadaşlar artık bir WhatsApp'ımız yok. Yani var. İşte yeni numaramız arkadaşlar. Buradan yeni numaramızdan iletişime geçebilirsiniz. Diğer WhatsApp hattımız kapandı arkadaşlar. Sebebini bilmiyoruz. Yarın mail attık. İnşallah yarın gün içinde öğreneceğiz sebebini. Neden kapandığı ile alakalı. Şimdi bu hat üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdi videonun içinde de söyleyeceğim. Öncelikle bayimize geçiş yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bak buraya bayimizi bırakıyorum. Bu gruba geçen WhatsApp'tan bana atsın bilgisini arkadaşlar. Geçtim, fotoğraf, telefon numaram bu diye. Videonun açıklama kısmında nasıl yapılıyor diye var. Ana Telegram grubumuzda da zaten girerseniz göreceksiniz arkadaşlar nasıl yapıldığını. Şimdi diyelim ki biz Dünya Kupalarında dedik, her zaman söyledik, kupa maçlarında problem yaşıyoruz diye. Evet, bazı şeylerimiz gelmedi. Kuponlarımız, sizlere verdiğim maçların birçoğu gelmedi. Bazıları da yüksek oranla geldi. Bu yüzden bugünü atladım. Aslında video çekmeyecektim ancak WhatsApp hattımız değiştiği için video çektim. Tayland'da başımıza gelmeyen kalmıyor artık. Ben de anlamadım. Video çektim. Dedim ki birlikte analiz edelim. Neyi birlikte analiz edeceğiz? Hemen bu ekranımıza geliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu bizim açılış Excel'imiz. Açılış Excel'imizdeki ilk yarı iki oranlarını hemen birlikte sizlerle beraber analiz ediyoruz. Arkadaşlar bence <clears throat> bunu küçümsemeyin bu oranları. Neden küçümsemeyin? Tek tek anlatarak hem analiz edelim. 2-0-1. İlk yarı 2'de 2-0-1 varsa bunlar hangi oranlar? İddianın açılış oranları arkadaşlar. İddianın açılış oranlarında bugün saat 18'de şu maç varmış ama kadınlar maçı ne olur ne biter bilmiyorum arkadaşlar. İsterseniz bir bakın. Ekran bu ilk yarı 1.5 üst tarzında gösteriyor ama tabii ki bakın dediğim gibi kupalar hepsi sıkıntı. Bak bu da kadınlar mesela Real Madrid, Atletik Bilbao. Yani bunlara bir dikkat edin. Ben analiz ederken de 2-0-2 açılış oranlarını gazeteden ya da iddaa bayilerinde duvarda buluyorsunuz arkadaşlar. <coughs> Ben yine son 10 günü işaretledim. Bakalım son 10 günde ilk yarı 2 oranlarından ne olmuş? Mesela bakın ilk yarı ikisi 2-0-4 ise deplasman arkadaşlar. Deplasman gol atmış. İlk yarıdan. Bakın ilk yarı ikisi 2-0-4 açılış oranlarında deplasman golü atmış arkadaşlar. Yani bunları küçümsemeden bu oranların gerçekten işe yaradığını anlayan arkadaşlara ihtiyacım var. Çünkü Diğer arkadaşlarımız pek bu konuda yorumlardan belli oluyor. Çok sıkılıyorlar oranlardan. Maç versene diyorlar. Maç veriyoruz arkadaşlar. Normalde videoda çektiğim bir tane videoda 108 oranı ben tutturdum. Hatta kuponu da şöyle bir yere koyayım. Bakın bu kuponu videonun tamamıyla ben tutturdum Excel grubunda. Birkaç gün önce. Ama dedim ki ligler bittiğinde yani milli ara girdiğinde sıkıntı, biz kupada sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. İlk yarı 2'de 2.07 varsa KG yok bitiyor arkadaşlar maç sonucu. KG yok. Şu an gidişat böyle. 2.08'e devam edelim. Biz liglerde problem yaşamıyoruz çok fazla. Ama bakın mesela 2.08. İlk yarı 2'de 2.08 varsa ayın 3'ünde bir maç açılmış 0'dan 0. Ayın 6'sında bir maç açılmış 0'dan 0. Ayın 11'inde bir maç açılmış 0'dan 0. Yani Excel elinizdeyse yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı 2'de 2.08 varsa ekranlarda gördüğünüz gibi 2'den 2 bitiyor. Şu maçı bir Tenerife maçını takip edin arkadaşlar. Yazarsınız yorumlara. İlk yarı 2'de 2.09 varsa eğer karşılıklı gol var bitiyor. İspanya'da maç. Tenerife maçı. Bakalım siz bir takip edin. 2.09'u. KG var bitecek mi bugün için? 2.10 devam edelim. 2.10 2.11 2.11. Bakın 2.11'i görüyor musunuz arkadaşlar? İlk yarı 2'de 2.11 oran varsa gazetelerde ya da Excel'in içinde işli bulursunuz bu oranlar arkadaşlar. Öyle Arşiv Maçkolik, Nesine, iddaa.com hiçbirinde yok. Ha bu arada yasal iddaa bayisini unutmayın. Geçin ücretsiz VIP alayım. WhatsApp hattımızdan da üstümde bırakacağım onu video boyunca. Yani bir köşede bırakacağım. Oradan da benimle iletişime geçip Excel grubundaki kampanyadan yararlanabilirsiniz. İlk yarı 2'de 2.11 varsa 2.5 üst. 2.12'ye bakalım arkadaşlar. Tek tek güzel güzel analiz edelim. Vaktiniz varsa oturun izleyin arkadaşlar. 2.12 boş. 2.13. 2.13 KG yok arkadaşlar. Az önce KG yok vermiştim. İlk yarı 2'de 2.13 varsa KG yok. 2.14. 2.15. 2.15. Ah bir tane patlamış arkadaşlar. Bakın 2.5 üstü 5 maçta 4'ü gelmiş son 10 günde. 2.15 varsa. Bunları notlarınıza ekleyin. Takip edin. Kaçta kaçı gelmiş, kaçta kaçı gelmemiş. Ya elinizin altında imkan var. Gidin iddaa bayisinden oynayanlar ya da salı ve cuma günleri bir tane gazete alın kendinize arkadaşlar. Alın ya da hiç uğraşmayın. Kampanyadan gel Excel grubuna.
Ömür boyu Excel kullan. Kampanya ömür boyu arkadaşlar. Burada iki maç çıktığı için söyleme gereği duymuyorum. İlk yarı 2'deki 2.17'ye. 2.17 ne gelmiş? 2.5 üst gelmiş arkadaşlar. İki tane maç var olduğu için son 10 günde söylemedim. Yani siz yazmak isteyen yazabilir diye söyledim. 2.18 boş. 2.19. 2.20. 2.20. 2.21. 2.21. 2.21 de boş. 2.22. Bu oranı çok seviyorum ben, 2.22'yi ya. Abi daha önceki videolarımda da hep 3.5 üst çıkar. Hala da 3.5 üst 2.22. İlk yarı 2'deki 2.22 arkadaşlar. Daha önce kapanışlarda da böyle bir oranım vardı sabit. Çok iyi geliyor ya. <laughs> Neyse devam edelim. 2.23. 2.24. Arkadaşlar ara sıra bir şeyler yudumluyorum. Boğazım kuruyor. Çok sıcak Tayland. Yani 12 ay yaz yere geldik. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. <laughs> Son 10 günde çok fazla maç olmadığı için az sonuç çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha önce ligler olduğunda çok fazla sonuçlar çıkıyor. Videoları izleyen bilir. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayın. Ayrıca bir de ricam şu bayimize bir geçin artık ya. Geçin bana bilgi verin, sizi özel gruba alayım VIP'ye. Geçin arkadaşlar. 2.26 ile devam ediyorum. Bu arada ben gezerken sizler de ekranı görüyorsunuz. Artık öğrendiniz zaten. İlk yarı ikilere bakıyorum şu anda. Notlarınızı alın. Biraz fazla çıkanları alın. Mesela bunun gibi çıkacak. Onları alın. Bu da boş. 2.27 boş. 2.28'de devam edelim. 2.28. Bu arada biz kayıt alıyoruz değil mi? Evet. 2.28. Bakın 2.28'in de ilk yarısı 1 çıkıyor mesela arkadaşlar. Yani yazın bunları. Bak ne kadar güzel gelmiş. İlk yarı gol. Ev ilk yarı gol. Ev ilk yarı gol denenir mesela. Hadi ilk yarı biri biraz sürpriz olur ama ilk yarı golü denenir. 2.28'in ilk yarı 2'de 2.28 arkadaşlar bu arada. 2.28 devam edelim. 2.29. Bir 2.50'ye kadar gideriz herhalde bugün arkadaşlar. 2.30. 6.30 gibi de yayınlamış olurum herhalde. 31. 2.31.
2.32. 2.32'de de o da boş. 2.33. Siz öğrendiğiniz için ben yazıp yazıp geçiyorum arkadaşlar. Çünkü artık ekranı okumayı öğrendiniz. Eğitim tadında bir video. Excel elinizdeyse yazın arkadaşım. Son 10 günü işaretleyin Ekim'le. Yazın böyle. Bak nasıl çatır çatır geliyor. Kampanya var. Ömür boyu numaram hemen üstümde var. Bu telefon numarası Tayland numaram arkadaşlar. Yani buradan ulaşabilirsiniz. WhatsApp'ın akıbetini yarın öğreneceğim. Bunu business olarak kullanacağım. Onu normal olarak kullanacağım. 2.35'te boş. 2.36. 2.36. 1.5 üstte oran vermez. 2.37. Tek tek notlarınızı alın. Baştaki bayimize geçin. Gelin, beğenin, abone olun. 20.000'i geçelim artık. Ligler başladığında pişman olursunuz arkadaşlar. Şimdi de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Katılın, katılın, katılın. Ha, bu arada katıldan da katılabilirsiniz. Kupon ya da şeye. Excel grubunda sadece Excel'leri kullanmak yok arkadaşlar. Kuponlar, canlılar hepsi var. Hepsi var. Instagram'a girin bakın ya. Instagram adresimiz var. Yorumlarda ve bakın yorumlarda başa sabitleyeceğim. Ayrıyetten bir de şey de var biliyorsunuz ki videonun açıklama kısmında var. 2.40'a bakalım. Bunu da ilk yarı 1.5 üst diye geçebiliriz arkadaşlar. İlk yarı 2'deki 2.39, ilk yarı 1.5 üst olma imkanı çok yüksek. Siz de görüyorsunuz. 2.40, 2.41, 2.42. Oo, ilk yarı 1.5 üst. Bu maç oldu mu acaba bugün? Daha 50 dakika olmuş başlayalı. Gefle maçı. Dur bakayım bir saniye. Arkadaşlar Gefle maçının ilk yarısı <coughs> 0-0 bitmiş. Yani Google'dan baktım. Burada diğer Türkiye sitelerine de giremiyorum. Yani Nesine, iddaa.com'da sorun yaşıyorum. Çok nadiren girebiliyorum arkadaşlar. Ama iddaa.com üzerinden oynamaya devam ediyoruz şu anda. Bence bu maç, bu Gefle maçında şimdi mesela biz baktık elimizde 2.42 var. Genelde ilk yarılara girmediğimiz için 2.5 üstünü ya da varına düşünürdüm ben Excel grubunda. Hatta video çekerken şöyle bir şey yapayım. Bakın şurayı alayım arkadaşlar, bu maçı deneyin diyeceğim şimdi. Hemen şöyle videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gruplara verdim bu maçı. Dedim ki 1.5 üst denenir gibi video çekerken gördüm. Siz de zaten Telegram'ı takip ediyorsanız ana Telegram'ımızı orada göreceksinizdir. Hemen devam edelim. Süremizi çok uzatmayalım. 2.43'ten devam ediyorum.
Aa bakın. Ah şurada bir tane patlamış. Maç sonucu 2. İlk yarı 2'de eğer ki 2.43 varsa ilk yarı 2 oranı maç sonucu 2'ye gidiyor arkadaşlar. 2.44 yazdık. 2.45 ile devam ediyorum. Tek tek böyle ne kadar anlaşılabilir değil mi? Yani anlıyorsunuz sonuç olarak arkadaşlar. Bu da sıcaktan patlayacağız. Ne oluyor? 2.46. Tayland acayip bir yer ya. Bir sıcak, bir sesler geliyor. Kuşlar, böcekler. Her an önünüze yılan çıkabilir. Sincaplar her yerde. 2.48 ile devam ediyorum. 2.49. Arkadaşlar yeni numaram bu. Sakın unutmayın. Bu ara biraz çok numarayı söylerim. Yani yeni numaram değil, eski numaram değişmedi. Sadece WhatsApp'ı kapandı. WhatsApp için görüşüyorum. Bakalım sonuç ne olacak, sebebi neymiş? Öğreneceğiz. Büyük ihtimal şeyi kopyalıyorum ya gruba katılmak için spam algıladı onu. Herkese aynı mesajı atıyorum çünkü. Ki WhatsApp'ta böyleydi benim. Çok yoğundu. Spam olarak algıladı büyük ihtimalle. Arkadaşlar 2.50'niz varsa kg var olabilir mi? Bakın Romanya Avusturya maçı var bugün. Bugün test edin bu maçı KG varda. Romanya Avusturya'yı. Yorumlarda da belirtin bana arkadaşlar. Şimdi hemen ana ekranımıza dönüyorum. Arkadaşlar yapacağınız şey kanalımıza abone olup videoları beğenmek. Ayrıyetten bizim Yalçın İddia grubumuza geçip ücretsiz VIP'ye gelebilirsiniz. Hemen yine kapının olduğu yerdeki numaramdan WhatsApp'tan iletişim kurup ömür boyu Excel grubuna gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.